Merhaba, sevgi ve dua ile. Umarım hepiniz iyisinizdir. Soru cevap videosu yapacağımı söylemiştim. Bu o video. Daha önce bir iki kere yapmıştım. Seri olarak devam ediyorum ve 5 soru seçtim. Narsizmle alakalı sizin ilettiğiniz yorumlardan seçtiğim 5 tanesini sizle paylaşmaya çalışacağım. Kanalıma yeni katıldıysanız narsizmle alakalı birçok videom içeriğim mevcut. Şöyle bir abone olup göz atabilirsiniz, faydalı olacaktır. Hemen başlayayım. İlk sorum, narsisizm ve duygusal yoksunluk şeması arasındaki ilişki gibi bir soru gelmiş. Şimdi iki koldan yaklaşmak istiyorum. Çok açıdan yaklaşabiliriz ama bu konuyla alakalı iki ayaktan yaklaşayım. Şimdi ilki, narsistin kendi üzerinden duygusal yoksunluğa bağlarsam, şimdi narsist dediğimiz kişi sakatlanmış, genel itibariyle görülmemiş, ilgiyi, sevgiyi sağlıklı bir şekilde alamamış, o bağı özellikle ebeveynlerle, bakım verenlerle tam kuramamış kişidir. Ve bu yüzden birçok savunma mekanizması geliştirmiş kişidir. Bunlardan bazıları nedir? İşte sever ama sevgisini göstermez. <clears throat> Sevildiği zaman sevildiği kaynağa değer vermemek. Öteki tarafından kovalandığında kaçmak, süründürmek, burun sürtmek, cezalandırmak gibi bir sürü böyle envanterinde şey vardır. Savunma mekanizması vardır, baş etme kendince mekanizması vardır ve bunlar yorucu olur. İlişkide partneri yorar, işlevselliği bozan şeylerdir genel itibariyle. Fakat narsist bunlara ihtiyaç duyar. Çünkü hani bir reddedilmeyle karşı karşıya gelmek istemez, sevilmediğini, sevilmeme ihtimaline yaklaşmak istemez. Böyle bir şeyin ortaya çıkmasını engellemeye çalışır. Egosal bir şekilde, gururlu bir şekilde <clears throat> ben ödülüm, öteki kişi beni kazanmaya çalışmalı gibi bir sürü tezahürü vardır. Bunların temelinde özellikle dediğim gibi çocukluk evresinde ebeveynlerin, bakım verenlerin birçok noktada hataları, eksiklikleri olmuştur. Bunların en başında da sevgiyi, ilgiyi, alakayı, önemsemeyi, değer vermeyi tam olarak sağlıklı bir şekilde bakım verenlerin vermemiştir, alamamıştır narsist.
Bunun da tezahürleri ileride ilişkilerinde bu konularda katı olması. Bu konularda rigid, çektiren, zor kişi olmasıdır. Ben zor biriyim ya da etrafındaki kişiler ya o çok zor biri. İşte bunlar aslında altında bir sürü anlamlar ve geçmiş hikayesi barındırıyor. Boş şeyler değil. Narsistle duygusal yoksunluk arasında böyle bir bağlantı kurabilirim. Yani özetlersem narsist kişi sevgiyi alamamış olan çocuktur. Yetişkinlikte o sevgiyi alamayan çocuğun yetişkinlikte de sevileceğine yönelik inancı, güveni olmayabilir. Onu garantiye almak isteyebilir ve test eder karşısındaki kişiyi. Bakalım bana katlanabiliyor mu? Bana dayanabiliyor mu? Beni çekebilecek biri mi? Ve onu zorlar. İşte bir sürü sıkıntılar yaratır, problemler yaratır. Bir nevi test eder yani. Duruyorsa şeyi anlar artık. Yani karşımdaki kişi, partnerim bağımlı bir kişi. Onun onurunu kırsam da, insanlığını zedelesem de gidemiyor. Dolayısıyla benim gibi zor bir adama katlanıyor. Zor bir kadına katlanıyor, katlanabiliyor. Evet, onunla olur gibi süreçler olabiliyor. Bunların altında da yani bağlantısal olarak duygusal yoksunlukla bir ilişki kurabiliriz. Peki iki ayaktan bahsetmiştim. İkinci ayak nedir? Bu da narsistin partneri olarak ele alabiliriz. Bağımlı bir kişi diyebilirsiniz. Empat bir kişi diyebilirsiniz. Borderline bir kişi diyebilirsiniz. İsimler hiç önemli değil. Bu kişilerin de geçmişinde başının okşanmadığı çıkabiliyor. Öteki kardeşler arasında kaynamış olduğu çıkabiliyor. Günah keçisi addedilip hor davranılmış <clears throat> olabiliyor. Özellikle kadınlarda belli bir yaştan sonra evden kaçma, evlenerek uzaklaşma, kurtuluş, kaçış gibi bir öykü maalesef sık görüyorum. Bunların altında hep duygusal yoksunluk şeması vardır. Yani yerimizde sevgi dolu, huzurlu, mutlu olduğumuz zaman orayı terk etmek istemeyiz. Oradan ayrılmak bize zul olur. Zul gelir. Hangimiz rahat olduğumuz yeri terk etmek isteriz? Ama tam tersi olduğu zaman sevgi almıyorum, ilgi almıyorum, İnsan olarak bir değer gördüğümü hissetmiyorum, öncelenmiyorum, geri plana atılıyorum. Bir şeyleri de doğru yapmaya çalışıyorum, takdir onay almaya çalışıyorum. Hala kötekleniyorum, hor görülüyorum, hor davranılıyorum. Ben orada durmam. Ne yapacağım? Bir koca bulacağım. Bir kadın bulacağım. Bir tutunacak dal bulmalıyım.
Hep altında duygusal yoksunluk temel olarak yatar. Yani bütün arzularımız sevgiyedir nihayetinde. Duygusal yoksunluk şeması da en temelde daha çok sevgi duygusunu barındırır. Teşekkür ediyorum bu güzel soru için. İkinci soruya hemen geçelim. Narsistler neden hep bağımlılar? Alkol, uyuşturucu vesaire. Tabii bu alkol, uyuşturucunun yanına kişiye bağımlılığı ekleyebilirim. Duygusal, manevi bağımlılık. Balık tutmak çok ilgimi çeken bir konudur. Birçok kişide gözlemlediğim bir saplantı, tutku haline gelmiş olan ve kişilik olarak da beni düşündüren kişiliklerdir. Bu balık tutma alışkanlığı olan kişiler. Balık tutmak diyebiliriz. Porno diyebiliriz. Oyun, online oyun bağımlılığı diyebiliriz. Ve birçok şey. Nihayetinde bunların temelinde bir bastırma yatar, bir kaçış vardır, inkar vardır. Narsistlerde de bağımlılık şeydir, yaygındır. Soruyu soran kişinin belirttiği gibi bu doğrudur. Ki bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam ya videom olması lazım özel olarak. Kanala bakın, ben de bulursam koyayım. Büyük ihtimal şuraya. Ve blogumda da kaanay.com'da da siteme de lütfen girip orada da birçok narsizmle ilgili yazım var. Değinmiş olabilirim. Narsistler inkar savunma mekanizmasını yoğun kullanırlar. Kaçarlar, gerçeklerle, realiteyle yüzleşmekten uzak dururlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Düzen kuralım, seviye kuralım. Şimdi narsistin ideali şurası diyelim. Varmak istediği, ulaşmak istediği kendilik bu. Ve bu kendiliğin potansiyelinin altı da dolu olabilir. Yani hakikaten onun seviyesi burası olabilir. Lakin somut dünyaya geldiğimizde buradadır diyelim. Bakın, bak şu aradaki fark var. İdeali burası, hayali, kendisi de burası. Bakıyoruz hayaller, hayatlar. Burada olmak istiyorken burada. İşte burada o, şu an burada olduğunun kabulüne varmak istemeyebiliyorlar. Bir hayal dünyasında, idealist bir dünyada yaşıyor olabiliyorlar ve etrafa da böyle lanse ediyorlar ve etraftakiler bakıyor, pek de tutarlı değil, hani o kişi o kişi değil. Bu şekilde bir inkar, kaçış, kabullenmeme, bastırma gibi sonuçlar aslında kurtarabiliyor anı, günü ve etrafı da kandırabiliyor kişi ama günün sonunda kendini kandıramıyor. Özellikle persona dediğimiz maskeyi attığımız, başımızı yastığa koyduğumuz zamanlar.
Gece tek kaldığımız zamanlar ya da bir iş, okul, çoluk çocuk, eş, arkadaş, her şeyden uzak kendimize kaldığımız zamanlar biliyorsunuz ki önemli anlardır. Yani düşüncelerimizle, duygularımızla, o görüntü anlarla yakınlaştığımız anlardır. İşte bu malzemelerle, bu bilinç dışının akınlarıyla baş etme konusunda narsistler çok beceriksiz ya da uğraşmak istemezler ya da bundan çok korkarlar. Bir şekilde öte tutarlar o bilinç dışının akınlarını. Bu da bir gerilim, stres, çatışma yaratır ve dolayısıyla self-soothe dediğimiz kendini yatıştırmak için bir şeylere başvurma ihtiyacı hisseder. Başta dediğim gibi alkol, uyuşturucu, porno, oyun gibi dedim ama yemek de bir bağımlılıktır. Genelde kadınlarda daha çok gözlemliyorum. Yani stresli, üzüntülü ya da mutlu hatta olduğu zaman bir kişi buzdolabının yolunu tutabiliyor. Bu tür dürtüsel bağımlılıklar ya da bir başkası, diyelim ki bir erkek olsun bu da, işte evde yalnız olduğunda direkt porno sitelerine düşebiliyor. Yani orada aslında bir hem alışkanlık belki de bağımlılıktan söz edebiliriz. Yani bunu bırakamıyorsa, kurtulamıyorsa orada bir bağımlılıktan söz edebiliriz ve dediğim gibi bazı malzemelerin bastırılmasıyla çok ilişkilidir. Ki narsistler de tam anlamıyla bu şekilde yaşarlar. Yani kısaca özetle narsistlerde bağımlılıkların görülmesinin, yoğun olmasının sebepleri bunlardır. Yaşlanınca narsisizm azalır mı? Evet, şöyle, kişi tekamül sürecinde treni hala kaçırmamışsa ve o trene atlamayı göze almışsa, bir cesaret edebilmişse ve bunun içinde bugüne kadar doğru bildiği şeyleri yanlışlama cesareti bulunur. Konfordan çıkmak bulunur. Bir şeylerden vazgeçebilmek bulunur. Suçlu hissetmek, vicdanlı sızlaması bulunur. Çünkü bugüne kadar yaptığı, ettiği şeylerin çok yanlış, çok sakat şeyler olduğu ile ilgili bir farkındalığı kabul etmek her baba yiğidin harcı değildir. Özellikle 35'li 40'lı yaşlarda artık kişiliğin ikinci evresi, yani daha öz, daha benliğe dönüş evresinde bazı kişiler bu fırsatı değerlendirebiliyorlar. Çok büyük sorgulamalar içten, ruhtan geliyor. Bir fırsattır bu. Ben bunu bir o tren memurunun uzattığı bilet olarak metaforlaştırıyorum. Ve o trene atla diyor. O bileti öteleyip itersek, almazsak o tren kaçıyor. Ve belli bir yaştan sonra narsisizmin yumuşamadığını, azalmadığını, o davranış paternlerinde bir gelişme, sağaltım, iyileşme olmadığını söyleyebiliriz. Yani suçluyorsa devam ediyor. Haksızlığını kabul etmiyorsa devam ediyor. Ne bileyim işte evi terk ediyorsa devam ediyor. Partnerine değer vermiyorsa devam ediyor. Hatta ve hatta keza şöyle bir durum var. Bu davranışların, tutumların daha da azdığını söyleyebilirim. Yani Doğan Cüceloğlu hocamızın bir söylemi vardı, anekdotu vardı. Bazı insanlar vardır, işte onları suratlarına baktığınız zaman tanırsınız. Böyle kaşlarında çatar, Nemrut böyle bir şeyleri vardır. Hani yüzlerine bakınca anlarsınız. Böyle yüzüne bakılmaz. Mendebur der ha. Nemrut diyor. Mendebur bir görüntü verirler. Öyledir. Yani o treni kaçırmış kişiler artık şeydir. Çektirirler onlar. Evlatlarına yük olurlar. Eşlerine zulmederler. Huzursuzdurlar. Bir iç huzurları olmadığını görebilirsiniz. Şikayetçidirler. Mutlu olmazlar. Etraflarındakiler çırpınsınlar. Beyhude kalır. Kendini tanımaz. Etrafındaki kişileri tanımaz. Öz bir halde tanımaz yani bahsettiğim tanımamak. Yani onların neye ihtiyacı vardır, nelerden hoşlanırlar, sevdiği renk nedir, ne seyretmekten, ne yapmaktan hoşlanır bilmez, ilgilenmez. Şeydir, keyifsiz biri haline gelir, huzursuz biri haline gelir ve kurban rolünde genelde olur. Suçlayıcı olur, hep ötekiler kusurludur, hatalıdır ve kendisi akpakçadır. Yani yaşlandıkça daha kötü olurlar. Narsizm zaman içinde bu şekilde bir düzelmez, azalmaz ama oran olarak düşüktür diye tahmin ediyorum. Yaş aldıkça daha bir pişmanlık duyan, daha bir ılıyan, yumuşayan kişiler de var. O trene atlayan kişiler var. Fakat bu tür durumlarda ben daha çok canlarını yakan önemli olaylara maruz kaldıktan sonra, yani bir duvara toslama olayı, bir şok yaşamaları genelde dönüştürücü olduğunu görüyorum. Genel itibariyle böyle sürece yayıp da düşüne düşüne, analiz ede ede, ders çıkara çıkara pek değişim oluyor mu diye sorarsak o tür bir şeyi çok fazla gözlemlemiyorum klinik deneyimlerime göre. Dediğim gibi çok travmatik olaylara maruz kaldığı zaman, Kendini sorgulamak zorunda kaldığı zaman diyeyim daha doğrusu. Çuvaldızı batırma durumu olabiliyor. İşte o anlar çok dönüştürücü olup kişinin geri kalan hayatını daha farklı yaşamasına yol açabiliyor. Çocukken pohpohlanan narsistle ezilen narsist arasında çok basit, çok net anlaşılabilir bir fark şudur. Pohpohlanan narsist grandiyoz klasik narsisttir. Ezilen narsist gizli narsisttir. Pohpohlanan kendine her şeyi hak görür. Bencildir. Ötekilerin ihtiyaç ve arzularını hesaba katmadan kendisininkini ön plana koyar. Şeydir, baskındır, otoriterdir, serttir. Onu görebilirsiniz. Yani kendini belli eder. Ezilen narsist çocukken daha bir gizli narsizme, kırılgan narsizme yönelmiştir. Görülmemiştir. Başı ezilmiştir. Daha çok mütevazı, yani aşırı mütevazılıkla işlerini görür. Yani el pençe durabilir, boyun bükebilir. Karşısındakinde bir acıma duygusu yaratır. Kendisine acır ama içten içe şeye yakındır. Yani acınır gibi görünüyorum, gösteriyorum. Ama ben de aslında çok kuvvetliyim gibi bir sahaya çıkmayı bekler aslında içten içe. O görülme arzusu bitmez yani. Hani şeyi kabul etmez. Ben de görülmüyorum, sevilmiyorum. Hayattan istediğimi alma noktasında yırtıcı değilim, atik değilim. Bu da böyle oluversin, ben de böyleyim yapmaz. Yani o bir kabul ve ben buyum değildir. Bir dışarıya gösterdiği yüzünde daha münzevi, daha mütevazi bir yüzü vardır. Fakat içten içe bir kurttur. Daha sinsilik barındırır. Yani işlerini dolaylı gördürür. Kırılgandır, alıngandır. Ki alınganlıkla ilgili birkaç video öncesinde bir videom olmuştu. Onu da artık şurada mı oluyor, şurada mı tam bilmiyorum, koyalım. Alıngandır. Alınganlığı onun bir silahıdır. Yani alındığı zaman özellikle nazının geçtiği kişilere karşı bir güç ve kontrol uygulayabilir. Özellikle çocuklarına karşı genelde annelerin bunu yaptığını görüyorum. Babalar da keza, bazı babalar da gizli narsizm barındıran bunu kullanır. Hani klasik narsistler bunu yapmıyor demeyelim. Genelde gizli narsistler bu tür envanterlere gerek duyuyor. Çünkü klasik narsist zaten hırlaya gürleye, ese gürleye şeyi istediğini alma noktasında böyle daha bir öfke, daha bir savaşım içinde olabiliyor. Gizli narsistlerde böyle bir güç kuvvet yok. Bilakis dediğim gibi boynu bükük, mağdur bir tablodur. Sorunuza dönecek olursam özetle çocukken pohpohlanan kişi ileride de bakım verenlerinin o sırtını sıvazladığı, gazını aldığı bakım almayı bekler. Genelde eşlerini anne olarak ya da hizmetçi olarak görür. Bu tür erkekler diyelim. Kadınlarda da bu tür pohpohlanan kadınlarda daha çok prenses fenomenini görüyorum. Yani istediği istediği zaman olacak. Olmadığı zaman kıyamet. Eşini babasının yerine koyup ya babam zamanında bunları bana yaptı, sen nasıl yapmazsın gibi eşini bir eleştirme, suçlama, yetersiz hissettirme gibi şeylere başvurur. Prenses, pohpohlanmış kız çocuğu. Özellikle tek çocuksa ya da diyelim ki iki kardeş, üç kardeş ama öteki çocuklar biraz daha geri plana atılmış, daha gözde çocuk, daha golden child dediğimiz pohpohlanmış bir kız çocuğuysa ileride eşinin vay haline, ya da hani iş yerinde de tabii tezahürleri olur ama daha çok ilişkilerde ve bu kişinin, bu kadının çocukları kadın tarafından kıskanılır eşine karşı. Yani çocuklar olduktan sonra kıskançlıkları başlayabilir ki eşi o pohpohlanmayı devam ettiren, sürdüren bir yapıdaysa ki genelde böyle olur. Böyle kişilerle yapabilir çünkü o prenses kız. Eşinin ilgisi ve alakası haliyle çocuklara akacak, paylaşılacak. Buna katlanamayabilir. Çocuklarını kıskanabilir dediğim gibi. Yani o yüzden ebeveynler çok dikkatli olmalı. Yani o pohpohlama tamam bir yere kadar yapılsın. O özdeğeri geliştirir ama burada patolojik bir özdeğerden, yani dünyanın nimetlerini kendisine hizmet olarak ayaklarının serilmesini isteyen bir yapıdan bahsediyoruz. Bu çok sıkıntılıdır.
O yüzden ebeveynlerin dikkatli olması gerekir. Şimdi biliyorum ki bu videoları da belli yaş grupları izliyor. Çocukluğu yaralı olan, zor geçmiş kişiler izliyor ve birçoğunuz da belki anne baba. Şimdi eminim bunları izleyip bilinçleniyorsunuz fakat kendinizde de bu tür paternleri, bu tür olumsuz davranışları gözlemliyorsunuz. Anne ya da babanız gibi olmak istemeyip onlara benzemiş olarak kendinizi bulup kızabiliyorsunuz. Bir yerden başlamanız gerekiyor. Yani bilmek yeterli olmuyor. Hani o noktada destek alabilirsiniz. Pratikler yapın. Bir şekilde işin ucundan tutmanız ve döngüyü kırmanız faydalı olur. Tabii kolay bir iş de değildir. Kıyas yapmak, karşılaştırmak narsisizm tekelinde değil, genel itibariyle başvurulmaması gereken, yapılmaması gereken yegane bir hatadır. İnsanlığa aykırıdır. Hiçbir surette yapıcı bir maske altında da olsa yapılmasını doğru bulmadığım bir davranış biçimidir kıyas. Narsistler peki kıyasa başvurur mu sıklıkla? Yani kendi isteği ve arzusu kendince doğrudur. Ama partneri olarak siz onaylamıyorsunuzdur. Onu yapmayı içinize sindiremiyorsunuzdur ve doğru bulmuyorsunuzdur yani kısaca. Şimdi onu size kanıtlamak için, ikna etmek için işte falancanın kocası da eşine şundan almış. Sen de hani ya şöyle bir şey alıyorsun ya hiç almıyorsun. Bakın o uygun bir dil değildir. Yani o erkek hoş hissetmez. Yetersiz hisseder, suçlu hisseder. Bir de bu manipülasyonlara kapılıp gidiyorsa, farkındalığı yoksa çok çok acıklı, yani çok yazık bir durumdur bu. Çok kötüdür. Kıyas yapılmaması gerekir. Aynı şekilde bir de erkek bir narsistten örnek verirsem karısını kadınlığıyla belki kıyaslamak gibi. Hatta bazıları aldatmayı meşru kılmak için bile bu tür söylemlere başvurabiliyor. İşte diyelim ki erkek kadını aldatıyor ve kadına şunu söyleyebiliyor. Sen de kadınlık yapsaydın ya da o bazı noktalarda senden daha iyiydi ki ben ona yöneldim. Bakın çok böyle bir şey artık hani aşmışlık bu yani, hani arsızlığa varan. Bunlar var hayatta. Bunlarla karşılaşıyoruz. Yadırgamayın.
Bir kıyas. Bakın aldatmış diyorum. Hani evet, işler yolunda gitmiyor olabilir. Duygusal ve manevi anlamda bir kopukluk, yalnızlık hissediliyor olabilir. Cinsel hayat yolunda gitmiyor olabilir. İlişkide, evlilikte. Ama aldatmayı meşrulaştırmak konusuna vardıracak şekilde bir kıyaslamaya bağlandığından mesela söz edebiliriz. Tabii bu uygun değildir. Çocuklar üstünden gidersem kıyasa maruz kalmış kişiler çocuklarını da öteki çocuklarla kıyaslayabiliyor. Bunu çok bilinç dışı şekilde yapıyor kişiler gözlemimce. Yani yanlış olduğunu farkında değiller. Yani bir cehalet var aslında. Kötülük yok. Bir cehalet var. Bilinçlenmeme hali var. Çocuğunun iyiliğini istiyor her anne baba. Genel itibariyle diyeyim yine. Hani çok karışık konular. Ama böyle bir şeyimiz olsun. Hipotezimiz olsun. Her anne baba çocuğunun iyiliğini ister diyelim ama kıyasladığı zaman da nasıl yaraladığının farkında değil. Şimdi sizden kendinizi düşünmenizi isteyeceğim. Eşiniz sizi kıyasladığı zaman nasıl hissediyorsunuz? Hatta yorumlara yazalım mı? Lütfen rica ediyorum. Herkes kendi bir anısını, bir hissiyatını paylaşsın. Kısa uzun fark etmez. Hikayeleştirerek de yazabilir. Okuyorum. Çok değerli yorumlar geliyor. Kıyaslandığınız zaman sizin içinizde neler oluyor? Neler hissediyorsunuz? Nasıl oluyorsunuz? Etkileri ne kadar sürüyor? Neler oluyor? Bir bakın. Çocukluğunuzda kardeşinizle kıyaslandınız mı? Komşunun oğluyla kızıyla kıyaslandınız mı? Notunuz karşılaştırıldı mı, başarınız? Ne bileyim, ya da uslu çocuk olma üzerinden başkalarıyla kıyaslandınız mı? Ve bunları nasıl hatırlıyorsunuz? Bir bakalım. Ben teorik olarak burada paylaşmayayım. Hani ne tür hissiyatlar yaratabileceğini. Ben bunu sizden almak istiyorum ya. Bakalım kim ne kadar dikkatli, kim ne kadar izliyor videolarımızı, o da çıksın. Çünkü videonun son kısımları buralar. Arkadaşlar devam edecek videolarım. Paylaşabildiğim kadar bilgilerimi, deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Online görüşmelerim sürüyor. Destek almak isterseniz, çaresiz ve çıkmazda hissediyorsanız gelin beraber üzerine gidelim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.